Bu manzarayı kaçırma. Yol çalışmaları da Enes.
İşte yol çalışmaları. Belediyenin kürekçileri. <laughs>
Ana bu araba gider mi la? Altında kütük var ya.
Değil mi?
Altını görsem. Tam boyuma geliyor mu Enes? Bakayım. Belimde.
İyi, iyi kar yağmış bu sene. Belediyenin kürekçileri iyi çalışıyor.
Çek yani çek şu anda aklı çekin.
Ot bir çeken. Telefon yeni aldım B beş yüz ya. Hasan abimle yeni Davut abi, Davut getir. Bunlar şimdi kamera çekiyorum ben.
Ha.
Bir bana bir bir, bir aliye bir bire. Vay Allah razı olsun kamera icat eden ya. Uşakla ot mu çekeyim? Ben çekiyorum. <laughs> Bakayım bir daha.
Döne bakayım. Bayağı küçük var ya işte kanka.
Şurada abi. Aa tuttu abi.
Dediğin yanına götürmemiz. Tamam.
Yok gitmiyor.
Bundan iyi macera bulamazsın.
Buraya daha gelmez ki Mehmet abi sizinle.
Bir gelmez sonra ben gelirim.
Sonra gelsen bile kapım he. Gel gel.
Önümü göremiyorum ki.
Az daha gir istersen.
Hamza işi aramıyor mu ya?
Gel gel sen de gel.
Kürek getir, kürek.
Belediyenin işçileri geliyor.
Kürek getir, kürek.
Böyle mi ki? Gel bir daha. Gel bir daha.
Git bir daha.
Buradan mıydı la bu araba?
Git bir daha.
Tamam mı abi?
Yok yok çek.
Çek. Kara kış çek. Bir metre kar var.
Çek. Osman abi de çek.
Hala çekiyor musun sen ya?
Bir metre kar var, çek. Selamünaleyküm.
Tamam.
Aleyküm Osman abi ya.
Araba burada mıydı ya?
Hamza işaret mi? Araba burada bırak.
Esas mı? Ne olacak ya?
Burada burada ya.
Ne olacak ya bu şimdi?
Bu.
Yönü bu tarafa bak ya.
Dönerim.
Bu yana mı gidecek?
Yani.
Değil mi? O zaman şey, şey yapalım.
Ben kapıya da bırakacağım.
Bir yardım gider.
İyi geldim gel. Altı otur ya altı.
Ha.
Şimdi güne baktı.
Kime çıkıyor ya? Ha çıkıyor çıkıyor.
Çıkıyor mu?
Ha? Az bir ben hiç gitmedim. Gittiğim zaman fazla oluyor.
Yap ya.
Çakmak yok.
Yok lazım oldu olmadı şimdi. Lazım oldu.
Bizim köyün at yol geçmez yollarını çek.
Yeter Enes o kadar. Biz, biz bir dakikada bir on dakika burada.
Baban gitti mi? Belediye gitti mi? He?
Hı?